Eylül ayında evinde düşerek apar topar hastaneye kaldırılan Fikret Erkoç'tan acı haber geldi. Geçtiğimiz yıl annesini kaybeden Bülent Ersoy, bu kez de babasının ölüm haberiyle yıkıldı. Ünlü sanatçı Bülent Ersoy'un geçtiğimiz ay evinde düştüğü için hastaneye kaldırılan babası Fikret Erkoç hayatını kaybetti. Divanın annesi Necla Poyraz da geçtiğimiz sene kalp rahatsızlığı nedeniyle yaşamını yitirmişti. T V sekizde yayınlanan ikinci sayfa programının haberine göre, sahte P C R testinden dolayı ekibi Kıbrıs'ta tutuklandığı için zor günler geçiren Bülent Ersoy'un on yedi Eylül'de hastaneye kaldırılan babası vefat etti. Aldığı ölüm haberiyle yıkılan Bülent Ersoy ise sosyal medya hesabından babasının ölüm haberinin yer aldığı bir paylaşımı yayınladı. Geçtiğimiz yıl Nisan ayında annesini kaybeden Bülent Ersoy, "Annem öldü, annesiz kaldım. Bir evlat kaç yaşında olursa olsun annesinin çocuğu, anne bambaşka bir şey. Allah hepimize ömür versin, anacıklarımıza inşallah" demişti.